Az önce okuduğum ayet-i kerime Müddessir suresinde. Hani dedim ya, Kur'an'daki haberlerden geldik. Okuduğum ayetler de acayip haberler veriyor bize. Ahiretle ilgili haberler. Kur'an'ın her tarafı böyle muazzam haberlerle dolu. Buyuruyor ki Rabbimiz, kullu nefsin, her canlı, bima kesebet, kazandığı günahlar sebebiyle rahinetün, rehin alınacaktır. Senin vermen gereken hesaplar var. Burada dur, cennete giremeyeceksin. Yaptığının hesabını vermeden cennete gidemeyeceksin denilecek. İlla ashabel yemin. Ancak kitabını sağ tarafından alanlar, kitabı kendisine sağ tarafından verilen, artık senin kitabın temizdir, al bu kitabını, sen cennete gideceksin denilenler müstesna. Fi cennatin, onlar cennette olacaklar. Yetesâelûne anil mücrimin. Allah Celle Celaluhu cennettekiler ile cehennemde olan o mücrim, günahkar adamları görüştürecek. Nasıl görüştürecek? Şekli nasıl olacak? Allahu alem. Bundan 20 sene önce online toplantıya katılma diye bir şey var. Ekrana adam çıkıyor, siz ondan konuşup toplantı yapıyorsunuz deselerdi inanmazdık. Değil mi? Ama şu anda var. O zamanın görüşme şekli, stili nasıl Allah biliyor. Ama Allah buyuruyor ki cennettekilerle cehennemdekileri ben görüştüreceğim. Yetesâelûn, soracaklar o cennettekiler cehennemdekilere. Yahu dünyada beraberdik, komşuyduk, akrabardık. Siz niye bu cehennemdesiniz? Ma selekeküm fi sakar. Şu sakar denen cehenneme sizi ne sürükledi? Ne yaptınız da buraya geldiniz? Galu, onlar diyecekler ki Allah bize bir manzara anlatıyor. Çok muazzam bir haber anlatıyor. Ve bu haberde yanlış olma ihtimali sıfır. Allah'ın kelamı çünkü. Galu diyorlar ki lem nekü minel musallin. Birinci olarak biz dünyada namaz kılanlardan değildik. Biz dünyadayken namazı önemsemedik. Benim kalbim temiz, sen bırak o namaz işlerini derdik. Namaz umurumuzda bile olmazdı. Halbuki namaz kılmayan bir adam günde 5 defa Allah'a karşı isyan bayrağı açmış demektir. Her ezan okunduğunda Ya Rabbi sen çağırsan da ben gelmiyorum diye haliyle diyen adamdır halbuki. Çok basit geliyor ya bize. Her davette bakın ezan okunuyor. Her davette ben seni takmıyorum haşa demektir.
Ne büyük isyandır değil mi bu? Bakın cehenneme gidenler diyorlar. Bir, biz namaz kılanlardan değildik. İki, velem nekun nut'imul miskin. Fakir fukarayı doyurmazdık. Fakir fukara bizim umurumuzda bile olmazdı. Hep kendi hesabımızı yapardık. Dolar çıktı mı, altın çıktı mı, şu pahalandı, şunu nasıl alacağım diye hep hesap yapıyoruz. Ama benim gelirimden daha düşük geliri olan, çok zor durumda olan komşum var, akrabam var. Bunun hali ne olacak? Buna yardımcı olayım. Ben yine halime şükredeyim de buna da biraz yardımcı olayım diyen adam olmadık. Umurumuzda bile olmadı. Sadece kendimizi düşündük. Muhteremler, bakın kış geldi. Sıkıntılar var. Biz faturayı nasıl ödeyeceğiz diye hesap ederken sobasına bir torba kömür bulamayan komşularımız, yakınlarımız var. Bunları da araştıralım. Bunlara da yardımcı olalım. Unutmayın, verdikçe Allah size verecek. Verdikçe Allah size verecek. Siz tuttuğunuz anda Allah da size vermeyecek. Bu tecrübeyle sabittir, ayetlerle de sabittir. Çünkü Allah fakire verileni kendine verilen borç gibi kabul ediyor ve kat kat ödüyor. İkincisi bu. Bir, namaz kılanlardan değildik. İki, fakir fukarayı doyurmazdık. Ve kunna nehudu ma'al haidin. Din aleyhinde olan, dinin aleyhine olan, dini çiğneyen adamlarla beraber biz de olurduk. Bugün televizyonlar, internetlerde izlediğimiz videolar eğer dinin aleyhine ise, Allah'ın haramlarını çiğniyorlarsa, biz de onları seyrediyorsak aynı bu ayete giriyoruz demektir. Biz dinin aleyhinde olan adamlarla beraber takılırdık. Hep onlarla beraber haşir neşir olurduk. Onun için bugün izlediğimiz kanallar kanal mı, kanalizasyon mu? Çok dikkat etmek lazım. Ve kunnâ nükezzibu biyevmiddin. Din gününü, ceza gününü, kıyameti yalanlardık, yalanlar gibi yaşardık. Hele daha şu anda yok, ileride bakarız gibi düşünürdük. Hatta etânel yakîn. Bu haldeyken ölüm bizi yakaladı. Belki ileride dönüş yapma niyetimiz vardı ama çok umursamazdık. Genç, nasıl olsa gencim, param da var, kuvvetim de yerinde, yaşayayım şu gençliği derdim. Ama bir baktım ki ölüm gelmiş ve bu halde geldik. Biz kendimizi burada bulduk diyorlar cehennemdekiler. Allahu Teala Hazretleri namazı ciddiye alarak yaşamayı nasip eylesin. Muhteremler, namazdan kaçmak Allah'ın huzurundan kaçmaktır. Okunan ezanlar Ezan vaktinin girdiğini haber vermez. Ezana davet eder. Gel kulum, hayye alel felah, kurtuluş mu istiyorsun? Dünyada ahirette gel buraya. Müezzin okumuyor onu. Allah diyor onu, Allah. Müezzin tercümanlık yapıyor sadece. Cehenneme girecek kişilerin amelleri sadece bunlar değil. Başkaları da var ama burada Allahü Teala'nın bizlere beyan ettiği bu dört maddedir. Allahü Teala bu konuda hepimize gayret nasip eylesin.